Dün makaleler okudum. Dün köşe yazarları okudum. Ne, neymiş? Bir ülkenin başbakanı, üniversiteye giden çocuklarının gelecekleriyle ilgili, onların bir şekilde, rahat bir şekilde yaşamalarıyla ilgili, onların bir takım çetelerin eline düşmemesiyle ilgili, onların önemli ölçüde bu ülkenin kültürünü, bu ülkenin medeniyetini, bu ülkenin anlayışını, bu ülkenin samimiyetini geleceğe yansıtmasıyla ilgili tavrını ortaya, isteğini, arzusunu bir baba gibi, bir anne gibi dönüp soralım bakalım. Herkese soralım. Kim annesinin, hangi anne, hangi baba? Ben de bir kız evladıyım, kız babasıyım. Benim de bir kızım var. Benim de bir oğlum var. Hangi anne, hangi baba seksen bir ile çocuğunu okutmak için gönderiyor? Bin bir uğraşla, bin bir maliyetle. Orada ne noktada kaldığını nereden bilecek? Ne noktada kaldığının sürekli endişesi içerisinde. Askerde devlete teslim ettiğiniz evladınızı bir hafta aramayınca merak etmiyor musunuz? Merak etmiyor muyuz? Askerde merak etmiyor muyuz? Bir ülkenin başbakanı önüne geldiği dosyaları gördüğünde uyuşturucu tuzağına düşmüş. Fuhuş tuzağına düşmüş. Hoşlarına gidiyor birilerinin, değil mi? Bir takım iş adamlarının fil dişi kulelerden bir şekilde bu ülkeyi yöneten, yönettiğini zanneden ama o üniversitedeki kızlarımızı bir şekilde masa mezesi yapmaya çalışan birilerinin hoşuna gidiyor, değil mi? Beş tane ağaç için, beş tane ağaç için kıyameti koparanlar, Taksim Meydanı'nı ve Türkiye'yi ayağa kaldıranlar, Türkiye'yi birbirine düşürmeye çalışanlar, Beyoğlu'nun arka sokaklarındaki batakhanelere bir şekilde sırtlarını dönmüşler ve orada yapılan rezillikleri görmüyorlar. Ne yapacağız? Gerçeği saklayacak mıyız yani? Toprağa mı gömeceğiz? Yol yapmak mı bizim sadece görevimiz? Yol mu yapmak bizim sadece görevimiz? Fabrika yapmak mı bizim sadece görevimiz? Üniversite inşa etmek mi görevimiz? Yoksa bu Anadolu'nun zengin kültürünü geleceğe taşımak mı görevimiz? Bir devlet yöneticisinin görevi yetmiş altı milyonu kendi evladı gibi, bir devlet yöneticisinin görevi yetmiş altı milyonu kendi ailesinin en yakın ferdi gibi hissetmesidir. Hissetmek yanlışsa bu yanlışın içerisindeyiz. Bu kadar basittir. Onların çizdiği kurallarla bu oyunu oynamayacağız. Demokrasiyle oynayacağız. Kimsenin hayat tarzına, yaşam tarzına müdahale gibi bir şey kesinlikle söz konusu değil. Özgürlüklerin zenginleştiği bir dönemdeyiz. Demokrasinin zenginleştiği bir dönemdeyiz.